Şimdi Ender sen sola ben sağa gidiyoruz. Hiç gel demiyoruz. Ne yapacaklarına bakıyoruz. Bakalım kimin ne?
Şimdi kuzu göbeği mantarı önce haşlanıyormuş. Haşlanıyor orada. Daha sonra süzüp doğrayıp bizim bildiğimiz çıntar gibi, kanlıca mantarı gibi normal mantar sote gibi yapacağız. Da haşlandığını bilmiyordum ben. Ee, şimdi abim burada mantarın soğanlı <laughs> Evet. Evet, şimdi abim burada soğanın
Aşçıbaşı yaptırıyorum.
zırhtan geçiriyor. Aşçıbaşı Alper Bey.
Ben geçiriyorum.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi.
Nasıl doğranmasını istediğini söyledim.
Böyle güzel o, güzel güzel yarım ay şeklinde sotelik doğruyor. Dikkat edelim parmaklara.
Dikkat edelim. Yerken de dikkat edelim.
Evet.
Lezzetli olacağını söyle. Parmakları yemeyelim arada.
Evet.
Mesela.
Sonra dağ dağılır, toplarız devamını. Ya da üzülürüz, Celal abi bırakacak da almadık diye.
Ya.
Bakalım ama bu kaynamadı.
Kalabalıklar biraz da. Ondan şey yapmadım ben. O tavayı Yıkayalım mı?
Yo, gerek yok yıkamaya. Bir su, suyla çevir ver. Şurada su var.
Ver şunu. Ver bana, ben şurada halledip geleyim ya.
Şurada
Yapacağım ya. Şuradan geçtim onu ya.
Üşenmeyeceğim oraya gitmeye.
Şuradan derede yıkayıyor.
Hiç üşenmiyor, gidiyor ya. Evet.
Çöpümüzü çöpe.
Soğanı kavuracağız. Mantarları da atacağız içine. Sonra baharatlayacağız. Bu kadar. Bakalım tadı nasıl olacak merak ediyorum. Yumurta da kırılıyormuş da biz kırmayacağız. Çünkü yumurtamız bitti. Kahvaltıda bitirdik yumurtayı.
Sofrayı malzemelerimi.
Bebeklerim, aşkolarım, iyi misiniz? Birazdan size de yemek yapacağız. Hindi göğsü yiyeceksiniz.
Şunları dökeyim mi ben Seray ya?
He?
Şunlar. Şunları dökeyim mi? Kötü oldu.
Dök dök. Kurudu.
Şu çatalları yıkayayım ben. Şunu dökeyim.
Bu benim durabilir. Bu benim.
Tamam. Ya da şunu çöpe döksene. Şu çatalları elimi yıkayayım.
Zorla sevde aşık ol demiyor. Allah'tan yüreğim çok temiz, ah kurşun işlemiyor.
Kaynamaya başladı.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi mantarın soğanını kavuruyorum. Birazdan mantarını ekleyeceğiz içine. En son baharatları ve pişecek. Ateşimiz de çok harlı. Vallahi wok ocak gibi. Şunu ikiye bölebilir misin? Sağ.
Bu ocakta iyi karides.
Ender getir şeyi, mantarları hayatım. Atalım. Vallahi aklıma o geldi biliyor musun Ender? Ne kadar <laughs> güzel olur. Bol soğanlı olacak bizim yemeğimiz.
Uuu, dumana bak. Baharat.
Nasıl baharat?
Ay baharat mı istedim dedim.
Hayır, tutacak bir şey aradım da bulamadım. Çok iyi. Şurada havuz olsa gireceğim yani. Sıcak bastı.
Var havuzumuz yok, şelalemiz var aşağıda. Gideriz şelaleye. Şöyle tam bunun üstüne geliyor. Ben öbür tarafa
Hem de ne gelmek. Şuradan yapayım.
Ben uzaktan çekeyim şöyle
Ah. Burası daha iyi oldu.
Pişti bu.
Hayır. <laughs>
Vallahi pişti ya, yiyelim.
Ya tavayı koyduğumuzdan beri abim pişti pişti diyor. Pişmedi.
Arkadaşım ben yirmi yirmi bir sene oldu Denizli'ye geleli. Geldiğimden beri kuzu göbeği de kuzu göbeği. Ben yirmi bir sene üstüne kuzu göbeği yiyeceğim şimdi.
Hadi bakalım. İnşallah beğenirsin.
Beğenirsem zaten yarın sabah dönüyoruz. Tekrar çıkıyoruz arkadaki ormana toplamaya.
Ben varım. Ben varım.
<laughs>
Ender Bey gidiyorsa gitsin.
E, çadırınız var.
Çadırımız da var.
Oh.
Siz kalın, ben döneyim.
Abi sen bırakıyormuşsun, biz başlıyormuşuz bu işlere.
Ben bıktım zaten çadırcılıktan.
Bize devrediyor. Kanoyu da vereceksin ama.
Kanoyu da vereyim.
Heh.
Burada gidersin gelirsin.
Ender yazın kanonun üstüne atarız çadırı.
Yaparız.
Ne oldu bu, kurudu yapıştı ya. <laughs>
Biraz tabii tüylü yiyeceğiz.
Onları ayırırız biz zaten, alıştık her yerde. Tüy.
Normalde buna kapak kapatıp biraz pişirmek gerekiyor. Suyunu salıp çekmesi gerekecek bir kırk beş dakika kadar.
Saldı zaten, suyu kalmadı ya. Araya giriyorum ama oraları kesersin.
Pişmedi, pişmedi bak.
Ver bir tane.
Al. Hadi tatmış ol. Pişmedi. Lastik gibi.
Susuz.
Lastik gibi.
Daha baharatını vermedi ki. <laughs> Tuzsuz.
Lastik gibi değil mi? Tadı yok.
Evet.
Ne oldu?
Tadı yok.
Pişmemiş.
Zaten bu mantarlı şey soğan oldu yani.
Şu tavayı şey yapsana bak, ben yıkayalım dedim sana onu. Ters çevirir koyardık şimdi üstüne. Teşekkürler.
Neyi?
Öbür şeyi, tavayı.
Oldu artık ya yavaştan.
Yok ya, pişiyor güzel ya, ne oldu?
Güzel güzel. Bir de aslında ben kapak da koyacağım.
Ben bunda sadece yumurta yaptığım için kapakla falan işim yok.
Evet, şimdi geldik en can canlı kısma. Buna pul biber atacağız biraz. Çekiyor musunuz?
Oo, hareketlere bak.
Biraz karabiber.
Mantarı yiyebilecek miyiz sonunda?
Evet. Bunları şöyle koyalım. Ve en son birazcık kekik atıyoruz ve bitiriyoruz.
Şurada yer açayım.
Evet Ender Bey. Ay, bakar mısın?
Oh my goodness.
Vallahi. Tam şeyine geldi şu an. Kıvamına geldi. Bu kadar. Afiyet olsun.
Gönder gelsin.
Gönder gelsin.
Hani?
Ne?
Şuraya koyacaktık ya tahtaya.
Yani üstüne mi dökeceksin?
Hayır, tahtayı üstüne koyacağım.
Ha, tamam koy.
Şöyle güzel gözüksün. Şunu alalım.
O hem kesme tahtası hem Nihale görevi görüyor.
Evet. Vallahi çok güzel.
Şöyle.
Kolamız kaldı mı? Soğuk içecek bir şeyimiz var mı?
Var var.
E hadi buyurun.
Hatta şey yapacağım, dur fotoğrafını çekeyim. Evet, tadıyorum.
Buyurun.
Kuzu göbeğinden. Şöyle. Bakalım.
Hmm.
Hmm.
Ben müsaadenizle şuradan bir parça sadece mantarını yiyip tadına bakmak istiyorum.
Yok böyle bir şey. Ender çok güzel.
Çok güzel, evet.
Çok güzel.
Evet, hakikaten
Pişiren de güzel pişirmiş.
eline sağlık Seraycığım.
Afiyet olsun.
on numara. O Fox, sen de mi geldin?
Ben çok beğendim. Yani şöyle söyleyebilirim. Bu zamana kadarki yediğim en lezzetli mantar diyebilirim. Tadı var mantarın.
Var var, evet. Bir de ben
Mantar genelde tatsız olur. Hani sen onu tatlandırırsın ya.
bir de ben istiridye mantarı yemiştim. Şöyle şu büyüklükte.
Hı hı.
O da çok güzel. Ama mangalın üstüne yaptık direkt. Sadece tuz. Beğendiysen Seraycığım istikamet dağlar dağlar.
<laughs> Dağlara. Dağlar, dağlar. Keşke gelseydim toplamaya ya. Beni niye beklemediniz sabah?
Çok yorulduk ama ya biz valla. Saat dokuz on gibi dedik ki çıkarız. Bilen bir arkadaş var, o topluyor.
Ama gerçi çocuklarla falan nasıl gideceğiz?
Yok şöyle öyle olmaz olmaz.
Zor olurdu.
Sen diyecektin.
Mantar için giderim.
Kobe.
Bir daha gel. Ama bu ne zamanmış işte? Mesela çıntar çok kısa sürüyor ya.
Bir ay.
Hmm, haftaya da toplayabiliriz o zaman.
Tabii tabii.
Aa, bilmiyordum.
Böyle dağ komando gibi
<laughs> Kamuflajları giyerim, bir tane de oyuncak tüfek sırtıma. Karşıki dağlar, jandarma, jandarma.
Eline sağlık oğlum. Ben gölgeye gitmek istiyorum.
Nereye?
Gölgeye.
Demek ki git çocukların yanına yat.
Öyle yapacağım.
Kremini sürdün mü tekrar? Tazeledin mi? Abi sürmek ister misin? Bak sen de kızarmaya başladın.
kızarmaya başlamışımdır muhtemelen.
Ah, kremimiz bile var yani. Ona göre.
Yiyeyim de öyle süreyim.
Sonra deme gelin geldi, eksik getirdi, gedik getirdi falan.
Yok canım, öyle bir şey demeyiz. Eksikliğe alışacağız. Ama genelde pek bir eksiğimiz olmuyor yani planlı programla hareket edebildiğimiz için.
Evet.
Tarp hayat kurtarır ya. Hakikaten.
Ben değil mi?
Gölgelik diyorum.
Ben değil mi? Her şey var yanımda. İğneden ipliğe.
Senin hayatı zindan.
<laughs> Dün video düzenliyorum. Hep şey. İşte bir tane soyacak alıyorum. Bir tane de yedek. Ne olur ne olmaz. İşte yara bandı alıyorum. Bir tane de yedek. Ne olur ne olmaz. Ee, enjeksiyon aldım iki tane. Bir tane de yedek. Ne olur ne olmaz. Her şeyin yedeği.
Şöyle, tabii arabayla gittiğin için bir de onu şuradan şuraya taşımayı dene <laughs> o eşyaları. Ben onu defalarca yaşadığım için arabadan eşya taşımak çok zor oluyor.
Ama ben hepsini. Mesela tasma. Bir, iki tane de yedek. Ne olur ne olmaz. Kopar bir şey olur. Hani.
E doğru mantık, yanlış değil ama çok da kolay bir iş değil.
Ama çok zevkli. Ya böyle şeyle bak. Bak. Bunda kahvaltılık. Öbüründe salat şeylik.
Ben işte böyle gelirken minimum malzemeyi azaltarak gelmeye çalışıyorum sürekli.
Hazır. Biz de az geldik bak. Çatal getirmedik. Bir de tabak çatal olayına girme.
E tabii ben şimdi dört tane çatalla geldim.
Hı.
Hani en basiti. Normalde bir tane çatalla geliyorum. Kendim yiyip gidiyorum. Bir kaşığım var, bir çatalım var.
Çataldan mı yer tasarrufu yapıyor?
Hı. Öyle değil mi?
Ya o örnek. İşte zeytinyağı getirmişim mesela cam şişede. Artık plastik şişede taşıyorum çünkü cam ağır. Yani sağa sola gittiğinde o mutfak eşyasını taşımaya kalktığında acayip eziyet oluyor.
Çok güzel.
Bunu ama şey alman lazım. Şu premium şişeler oluyor ya. Erikli'nin, Uludağ'ın bilmem neyin kalın böyle.
Ha, ne yapacağım onu?
Ondan alıp koyacaksın. Öyle normal su şişesine koydun mu çok iyi bir şey değil.
Ne? Daha çıktık da kaldık polikarbona.
Çok güzelmiş ya. Ay ben çok beğendim bunu.
Mantar on numara ya.
De ben haşlama mantığını anlamadım. Biliyorsanız yazarsanız çok sevinirim. Neden kuzu göbeği mantarı haşlanıyor sonra soteleniyor? Mesela çıntar, diğer mantarlar öyle olmuyor. Bir tek istiridye mantarı haşlanıp sonra işlem görüyor. Bir de bu mantar acaba neden?
Onu kim bilir biliyor musun?
Sabri Yılmaz mı bilir?
O mantarla alakası yok.
Ayla bilir.
Hı.
Ayla, Ayla vardı ya.
Ayla ki?
Buralı. Ayla değil miydi o kadın? Şeyin doğum gününde sohbet ettiği neydi?
Seracığım devam edebilirsin.
Ha, Ayla.
Ayla.
Tamam.
O buralı ya, o bilir.
Unuttum gitti.
Oh güneş gitti.
Şey diyor ya, Ayla vardı ya bir tane kadın. O bilirdi.
Ha şey tamam.
Bak abim de anlamamış yani.
Bizim aile. Ha.
Ne yapayım ben Ayla bilir dedim. Ayla bilir.
Doğru doğru tamam.
Ben de diyorum kim?
Sorarız ona ya. Çeton'un eşini diyorsun.
Evet.
Ay anam hep döktüm ya.
Doğru. Ay.
Serhan da iyi anlaştı.
Bana dedi arayı açmayalım diye de.
Ya aile çok iyi, düzgün bir arkadaş.
Şimdi Ender sen sola ben sağa gidiyoruz. Hiç gel demiyoruz.
Tamam.
Ne yapacaklarına bakıyoruz. Bakalım kiminle gelecekler. Hadi bir, iki, üç. Koşmayacaksın. Ama sen yanlış yaptın dinlemeden yani.
Tamam pardon. Koşacağız dedim diye anladım.
Koşacağız demedim. Ben sen sola ben sağa yürüyeceğiz dedim.
Tamam. Tamam. Gel buraya.
Koşarsan tabii sana gelir.
Gel oğlum.
Gel. Otur. Bozuldum ha.
Tamam.
Otur. Bekle. Kobe otur. Hiç onlarla göz teması kurmadan sırtımızı dönüp gidiyoruz. Bir, iki, üç.
Tamam.
Yürüyebildiğin kadar yürü. Beni seçtiler. Ama Fox daha seçmedi.
Fox daha kimseyi seçemedi. <laughs>
Gel dedin değil mi Ender?
He?
Gel dedin değil mi?
Yo.
Gel kızım. Kızım beni seçti. Kızım beni seçti. Oğlum da seni. Evet. Evet, gördüğünüz gibi Koben beni seçti.
Fox vallahi korkudu dedi.
Fox da Ender'i seçti. Gel kızım. Gel anneciğim. Annem. Ay benim kızım.
Hayatım biz şu yukarı gidiyoruz.
Tamam. Annesini seçti. Annesini seçti. Benim kızım annesini seçti. İnanamıyorum. Bir tanem benim. Şimdi taramaya gidiyorum size. Evet. Fındık gel. Fındık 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 gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel anneciğim. Evet. Sıra geldi taranmaya. Oh. Benim güzel kızım. Dur şunu çıkaralım anneciğim. Dur.
Evet. Oh. Oh benim kızıma. Oh. Dur. Önce kuru şampuan. Dur. Ve eldivenle tarıyorum. Şu kuru şampuanın üstünde masaj yapa yapa. Bu masaj onların çok hoşuna gidiyor aynı zamanda. Şöyle bir havalandıralım tenini. Oh! Bakar mısınız? Yaz da gel, geldiği için yaz da geliyor. Bu aylarda kışlık tüylerini atıp yazlık tüylerini çıkarmaya başladıkları için biraz tüy dökümleri fazla oluyor. Böyle düzenli bir şekilde <laughs> her zaman onları taramak gerekiyor. Bugünkü taramalarını da böyle açık havada yapmak istedim. Şimdi masaj yapıyorum ve ölü tüyleri alıyorum. Bunlar ölü tüyler. Dur çocuğum. Bir yandan tutuyorum fındık çünkü gidebilir. Gitmemesi için onu bir nevi baskılıyorum şu anda. Evet, dur kızım. Dur anneciğim. Ve poşetin içine tüyleri dolduracağım. Şimdi tarakla taramaya geçiyorum. Tel fırçayla tarayacağım. Taramadan önce ay şöyle fırçanın üzerine köpüğü sıkıyorum ve güzelce fırçalayacağım. Bakın, kurbağa sesleri eşliğinde ve su sesi eşliğinde doğal ortamda tarama seansı. Vallahi ne güzel fındık. Oh mis. Bakar mısınız? Evet, fındık işi tamam. Gerçekten şimdi diğer çocukları bekliyorum. İşte Fox'u, Kobe'yi. Gel Kobe, koş. Gel anneciğim, gel. Gel. Kobe gel. Kobe koş. Gel. Kim geliyor, kim geliyor, kim geliyor, kim geliyor, kim geliyor? Kimi tarayayım? Fox seni mi tarayayım? Ha? Fox mu Kobe mi? Ha? Gel oğlum. <coughs> Gel Kobe, seni tarayalım. <coughs> Ay duman da bir yandan geliyor. Gel Kobe. Fox gel, seni tarayalım, tamam.
Bir yerden bu kadar alttaki taş. Benim yok. Yani bu taş gibi. Oğlum yok da altında, alttaki ilk sıraya büyük taş koyacağım da ondan, ondan sonra yukarı sıraya daralta daralta gideceğim.
Yo, aynı şey olsa yaparım.
Onu o iş benim işim. Bu şaşırtmalı yaptım mı hiçbir şey olmaz ona.
Gel buraya. Gel.
Kullanmayacaksan toplayalım.
Seraycığım çadırı kaldıralım mı?
He, olur. Kobe. Kobe gel. Koş. Kobe. Kobe gel anneciğim. Gel. Kobe koş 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 koş. Kobe'm. Kobe gel. Gel bir tanem. Gel. Gel. Gel şimdi benim kızım. Sen yine suya girmişsin Kobe. Gördüm. Gördüm. Otur bakalım. Otur. Otur. Şimdi Kobe'den çıkacak olanlara bakın.
Ya hanım ne bilecek şimdi?
Yazlık tüy, kışlık tüyleri. Oh, Kobe. Kobe'nin tüylerine bakar mısınız? Hera'yı anımsattı bana. Kobe bayağı patlatmış kızım. Yazı getirmişsin aşkım.
Hocam.
Kobe de bitti. Ben de bittim.
O hepsinin tasmalar çıktı.
Yerleri belli. Getirip takacağım şimdi.
Neyse dursunlar biraz ya.
Ay. Şimdi şu tüyleri toplayayım ve akşam yemeği hazırlıklarına geçeyim.
Evet.
Evet, şimdi akşam yemeğine geçtik. Önce çocukların eee, hindi göğüsleri. Şunlar ısınıyor. Ispanak gratenlerimiz. En sonda kokoreç. Kokoreç için işte domates doğrayacağız. Hazırlık olarak. Baharatları açacağız ki buradan aldığımızda sıcak sıcak tak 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 tahtanın üstünde kesip ekmeğin arasına koyacağız. Ama tabii önce tabii ki de çocukların yemeği. Uy, çok sıcak oldu. Şöyle.
Evet. Gratenlerimizi göstermek istiyorum size. Bakar mısınız? Mükemmel oldu. Vallahi ısındı. Çok güzel oldu. Ben bunları fırında pişirmiştim. Soğuduktan sonra buzdolabına koydum dün gece. Şimdi burada mangalın üstünde ısıtıyorum bir nevi. Çok güzel oldu. Çocukların da hindi göğüsleri tarandılar, mis oldular. Şimdi yemek yiyecekler. Bu da bizim kokoreçimiz. Çok güzel ya, kuş sesleri. Harika burası gerçekten. Ya maske takıyorum dumandan etkilenmemek için. Bazen böyle çok giriyor, ters esiyor rüzgar. Paşam, ne oldu? He? Ne oldu oğlum? Ne oldu bir tanem? Evet, buraya gelmeyi seviyorum. Çünkü çocuklar burada çok rahat. En çok onlar için seviniyorum. Böyle bir rüzgar sesi şu karşı dağlarda. Evet. Burada olmak bize huzur veriyor. Bizi rahatlatıyor. Enerjimizi atıyoruz. Deşarj oluyoruz. Yeni bir haftaya hazırlanıyoruz. Ee, toprak, ayaklarımızı toprağa koyuyoruz. Toprağa basıyoruz. Elektriğimizi nötrlüyoruz, değil mi? Çok güzel. Terapi gibi. Değil mi? Kılırken. Bir de tabii Serdar Ortaç. Notayı anlaşıyorlar. Çocukların yemekleri yavaştan hazır. Şimdi onları alayım. Mamayla vereceğim. Çok az mama. Mamaları da balıklı. Balık ve e, tavuk güzel bir karışım. Evet, harika olacak. Levrekli mama ve hindi göğüs. Güzel bir seçim. Hadi bakalım. Hop, kütük düştü. Rüzgar çıktı. Evet, kokoreçleri attık. Çocukların da yemekleri hazır. Şimdi onların yemeklerini vereceğim. Hadi gelin bakalım. Kobe al. Kobe git. Fındık. Al anneciğim. Gel oğlum. Gel. Heh. Al sen de. Hadi afiyet olsun. Siz yiyin bakalım.
Evet. Onlar yerken ben de şimdi domates burada hazırlığımı yaptım. Ekmekleri böyle doğradım, koydum. Yani ikiye böldüm. Kokoreçler de pişmek üzere. Hadi bakalım. Evet, şimdi danaları pişiriyoruz dana. Kuzular harika oldular. Abi nasıl oldu?
Süper.
Beğendin mi?
Beğendim. Eve bir parmak eksik dönüyorum. Arada parmağı da yemişim.
<laughs> Afiyet olsun. Gerçekten.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Hmm. Çok güzel bir akşam yemeği yiyoruz. Bir daha söyler misiniz Ender Beyciğim?
Bu taraf dana, bu taraf kuzu.
He.
Bu taraf mı danaydı ya?
Lafa bak ya dedi Serdar. <laughs> Ender. Bu taraf kuzu dana dedi de Serdar Ortaç da oradan da dedi ki lafa bak ya. Evet. Ay. Bugün coştuk coştuk. Çocuklara da yapacağım mı birer parça? Dana.
Sana dana değil.
Hayır. O.
He.
<laughs>
Hangisi sana dedim?
Bu taraf dana, bu taraf kuzu. <laughs>
Şu da öküz. <laughs> Vallahi bir kar tanesi. Nurhan anne de izliyor benim videoları.
Şunu kesiversene kenarda buradan.
Şimdi diyecek ki ekranın başında oğluma ne diyor?
Üçe.
Bak bak oğluma ne diyor.
Soslamadan.
Hadi bize afiyet olsun. Bir kampın daha sonuna geldik. Günübirlik kamp, çadır güzel geçti. Çocuklar çadıra girdi. Hafta içi kendimize çadır bakacağız ve çadır alacağız. Artık yatılı geleceğiz. Hazırız buna. Bugün de güzel geçti gördüğünüz gibi. Şimdi toplanıyoruz. Birazdan evlerimize doğru yola çıkacağız. Güzel bir gündü değil mi abi?
Kesinlikle.
Çadır da oldu. Okey diyorsun.
Gayet eğlenceliydi. Ben sabah yedi buçuk gibi kalktım. Kahvaltı yaptım. dokuzda mantar toplamaya, kuzu göbeğine gittik.
<laughs> Ama iyi ki de toplamışsın. Bir dahasına daha fazla.
on bir buçuğa kadar.
Evet, çocuklar da hazır. Göğüs tasmalarını tararken çıkarmıştım. Giydirdim. Birazdan evimize doğru yola, eve gittiğimizde o patiler yıkanacak duru suyla. Efendim silinecek pati köpüğüyle. Tamam mı? Bir kez daha tarayacağım.
Ha, neyle
Şu üzerindeki otlar, çöpler gidecek ve ev ortamına hazır olacaklar. <laughs> Şunların tiplere bakar mısınız ya? Çok tatlılar ama. Oh, kızım su içiyor. Evet, en kısa zamanda tekrar geleceğiz. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Evet, dönüş yolundayız. Gördüğünüz gibi bu güzel günün sonuna geldik. Fox uykuya geçmek üzere. Kızlar ayakta. Etrafa bakıyorlar. Kobe komando oldu. Bakar mısınız? Ee, is olmuş burası. <laughs> Şimdi eve gidince temizlenecek. Şimdi hiç ellemeyeyim dedim. <laughs> Kobe çoktu. Kobe. Bak bak. <laughs> Bu ne? Bu ne bu? Kobe. Komando komando. Aşkım. Çok tatlısın çok. Şu tipe bak ya. Yüzü gülüyor ya. Evet. Böyle Ender Bey de araba kullanıyor. Ben de kızlarımla arkada böyle etrafı seyrediyoruz. Bakar mısınız? Ne kadar güzel. Şuradan şöyle göstereyim. Evet, hadi bakalım. Oh, Fox'un keyfine bakar mısınız ya? Çok tatlı.
Mantarcılar mı? Mantarcılar mı bunlar? Mantar mı topluyorlar?
He. Ben arıcımı anladım da aklım arıya gitti.
Ondan geçin.
Oğlum için çığlık atıp uzaklaşacağım yerden arıyı elime aldım ya. İnanamıyorum kendime. Nasıl bir şey değil mi Ender ya?
Evet.
Oy, çok korktum ama bir şey olacak diye çocuğum. Evet, hadi bakalım. Görüşürüz.